İyi insanlar seni aşağı çeker. Çünkü her zaman yanındadırlar. Hata yaparsın, olsun derler. Bir şey olduğunda seni desteklerler. Başka zaman derler. Yarına ertele ne olur derler. O gün işi yapmanıza engel olabilirler. Bugünün işini başka zamanlara atmanıza sebep olabilirler. Çok çalışıyorsun ama kendine zaman ayır diyebilirler. Dolayısıyla onlar her zaman senin yanında olarak aslında iyilik yaptığını düşünürler. Fakat size iyilik yapmazlar. Aslında tam anlamıyla sizi onaylamak için oradadırlar. Senin sınırlarını zorlamazlar ve olduğun halinle yetinmene sebep olurlar. Fakat duyduğunuz bir eleştiri ya da o gün size kötü gelen bir insan ya da kötü diye tabir ettiğiniz biri bir bakar aylar sonra haklı çıkar. Bunu böyle yapma diye eleştiren biri baktığınızda sizin aslında menfaatinize olan bir şeyde sizi ciddi anlamda eleştirmiştir. Dolayısıyla etrafınızdaki insanlara dikkatli gözlerle bakın. Gerçekten sizi aşağı çeken insanlarla değil, sizin sınırlarınızı zorlamanıza sebep olan insanlarla birlikte olursanız bu sizin kapasitenizi geliştirmenize ve kendi hayat deneyimlerinizi daha da arttırmanızı sağlayabilir. Kötü insanlar seni zorlar, sınırlarını zorlar. Belki o anda zorbalık olarak görebilirsin. Fakat iyi insanlar ise tembelleştirir. Her zaman yanındadır, seni olduğun gibi kabul eder. Tabii ki sosyal hayatımızda hepsine ihtiyacımız var. Sadece bizim yapmaya çalıştığımız şey kendi öz değerimizi farkına vararak kendi sınırlarımızı daha iyi, daha farklı yapmak istediğimiz işe daha doğru yönlendirmek. O yüzden farkındalığımız arttığı her noktada iyi ya da kötü ne olursa olsun sizi asla rotanızdan saptırmaz.